Evet arkadaşlar, sabah kahvaltımızı hazırladık. Herkese günaydın. Annem geldi. Erkek kardeşimle annem geldi. Meva'yı görmeye gelmişler. Evet, kahvaltımızı böyle hazırladık. Şimdi hemen çaylarımızı alalım. Çaylarımızı da alalım. <laughs> Annemin konuşmaları. Eşim marketten geldi. Böyle hazırladık arkadaşlar. O zaman biz kahvaltımızı yapalım. Aa, anne neler hazırlamış. Daha sonra tekrar görüşürüz. Ecrin Su Meva'yı dışarı çıkartmıştı. Bakalım ne yapıyorlar. Tamam, getir. Çiçeklerimi temizledim sabah. Kurumuştu böyle kuru yapraklarını. Şöyle çiçeklerimde. Evet arkadaşlar, ben buzdolabı temizliği yapıyorum. Bu şuralarını güzelce bir yıkattıracağım tekrar. Bunları da yine çıkartıp yıkatmam. Çıkartıp yıkatmam daha mantıklı. Buralarını da boşaltalım. Kabartma tozu, vanilya, bunlar en çok kullandığım şeyler. Bayağı bir dağılmış yalnız arkadaşlar. Şöyle bir toparlayalım. Burada da zencefil. Şimdi hemen şuradaki bulaşıklarımızı yıkayalım. Şunları makineye koyacağım. Şöyle şunları makineye hemen diziyorum. Hava da çok güzel bugün. Güzel bir temizlik yapalım. Şöyle ben izleyen üyelerim var arkadaşlar. Onlara da göstermek istiyorum Farmasi'nin şu ürününü. Çok memnunum ve üyelerime de tavsiye ederim yani. Çok az sıkıldığı zaman bile çok güzel hani sonuç alınabiliyor. Bazı üyelerim çünkü merak ediyor, gruba da yazıyorlar. Ben diyorum kullanıyorum bütün. Bütün ürünlerini kullanıyorum zaten. Memnun kalmasam da yani derim ki memnun kalmadım o ürününden diye de söylerim yani.
Evet, bizimkiler geldi. Ayakkabılarını çıkar.
Ayakkabılarını çıkartmışsın. Video mu çekiyorsun?
He, sen de çekeyim mi? Seni de çekeyim.
Tut kız tut, bırakayım.
Sen de video yapayım.
Anne bana su getir.
Oldu Ecrin, bir sürü işim var, sana su getireceğim.
Ne var annesinin yanına güzel güzel mi?
Hayır anneciğim, sen elleme onları, elleme. Kızım işim var, hadi çabuk işte.
Ver ver.
Sana sinir etme. Kız sen nasıl gülüyorsun hadi?
Hadi gel bunu burada şuraya tak.
Evet arkadaşlar, Meva Asel de geldi. Bakalım Meva ile nasıl yapacağız. Şöyle içerisini güzelce köpüklüyorum. Hiç sıcak su katmadan bile gayet köpük köpük oldu zaten. Böyle silmekle olmuyor. Yıkamak daha iyi. Daha temiz. Şöyle yumurta kaplarımı falan da yıkattırıyorum. Diğerlerinde yumurta var diye yıkatmadım ama onları artık silerim.
Evet arkadaşlar, şimdi farmasinin genel temizlik bezi var. Şöyle genel temizlik bezini açacağım. Bununla dolabımın içini sileceğim. Yani bunu genel olarak her yerde kullanabiliriz ama ben böyle temizlik bezi olarak, yani buzdolabımın içini silerek kullanacağım şu anda bunu. Getirtmiştim arkadaşlar önceden ben bunu. Ağlama. Evet arkadaşlar, farmasi temizlik bezimi aldım. Şöyle yeni açtım tabii ki de bunu. Şöyle kağıdını alalım. Şöyle size kumaşını anlatmam gerekirse yumuşacık harika bir kumaşı var arkadaşlar. Çok güzel bir temizlik yapacağından eminim. Şöyle temizlik bezime suyumu aldım, ılık su. Bezimi attım içerisine ve yine çok amaçlı genel temizleyicisinden kullanacağım. Bu genel temizleyiciyi de her yerde kullanıyorum. Buzdolabımın içinde bu doğal ürünümle yani temizleteceğim. Çok memnun kaldığım bir ürün. Belki 10 kutu falan kullanmışımdır bu zamana kadar. Belki de daha fazla, bilmiyorum. Bol bol her yerde kullanıyorum rahatlıkla. Şimdi hemen dolabımızın içini bu güzel ürünümüzle silelim. Evet, buzdolabımın içerisini şöyle boşalttım. Tarhanam kalmış. Onu da buzdolabımda saklıyorum arkadaşlar, bozulmasın diye. Yazdan hazırlamıştım biliyorsunuz. Deterjanımla güzelce köpürttüğüm bezimi şu anda sıktım güzelce suyunu. Ve şöyle silmeye başlayalım. Çok da güzel bir kokusu var arkadaşlar. Çok memnun kaldığım bir ürün dediğim gibi. Şöyle siliyorum. Kurulamama bile gerek yok ama ben yine de bir kurulayayım şöyle. Yine de bir kurulayalım. Evet. Şöyle alt raflarını da yine silelim. Şimdi ben bir bezimi temizleyip tekrar silmeye devam ediyorum. Köpük köpük oldu arkadaşlar. Güzelce sıktığım bezimle tekrar siliyorum. Buzdolabımı güzelce bir temizliyorum.
Arkadaşlar sakarlıklarım bitmiyor. <laughs> Şuna bakın. Batırdım tabi dolaplarımı. Şimdi bir de mutfak dolabı da sileceğim. Buraları da batıyor. Oh, mis gibi beyaz sabun kokulu. Dolabınızdaki kötü kokular da yok olmuş oluyor. Böylece. Ve buralarını da siliyorum. Şu en üstünü hemen kuruluyorum. Anneciğim, Meva da sucuk kızartması yiyor. Baktım dolaptan çıkarttım, çiğ şekilde almış yemeye çalışıyor. Elinden aldım diye ağladı ama pişirdim ben de artık. Yoksa pişirmeden yiyecekti. Böyle bakalım şimdi içerisini hemen bir kavanozlarımı falan güzelce bir silip o şekilde yerleştireceğim. Böyle dolabımın bayağı da bir büyük arkadaşlar içerisi de. Evet arkadaşlar, bakın bakalım buzdolabım nasıl olmuş. Şöyle şu kenarından göstereyim size. Burada işte margarinlerim falan var. Bunlarla ne yapıyorum?
Kurabiye falan yapıyorum. Bunları o yüzden kullanıyorum. Burada işte birkaç tane bulyon kalmış. İrmik. Böyle bu da ıhlamurun içerisinde kullanıyorum. Ada çayı falan. Onları da burada saklıyorum. Yara bandı bile dolapta duruyor. Ne alaka bilmiyorum ama bizim yara bandı hep dolapta duruyor. Ben de anlamadım. <laughs> Böyle kabartma tozlarım, vanilya, işte maya, yumurtaları buraya aldım. Tarhanalarımı buraya aldım. Elma sirkesi, üzüm sirkesi. Bu da nar ekşisi, işte ketçap. Burada da yine sabah kahvaltıda yedikten sonra kalan peynir ve zeytinimi böyle kutuya aldım. Bunu da yine yazdan hazırlamış olduğumuz sizlerle birlikte yani bir videomda var, ormana giderek toplamış olduğum kuşburnu. Ama çok güzel olmuş ama biz gördüğünüz gibi çok fazla eşim yemedi, sadece ben yiyorum. O yüzden aslında bugün annem geldi, anneme verseydim. Çok güzel, harika bir kıvam olmuş ama işte bizim evde de her şey yenilmiyor. Bunlar da mürdüm eriği reçeli. Burada yine işte peynirlerim, yumurtalarım. Biz yumurtayı böyle 30'lu alıyoruz. Çünkü çok tatlı tuzlu falan yapıyorum biliyorsunuz. Çocuklar falan da yiyorlar. Bir de burada da eşim istemişti bunu. Turşusuydu. Aklıma gelirse söyleyeceğim. Börülce turşusuydu arkadaşlar. Börülce turşusu. O da dolapta saklıyorum. Burada yine işte domates, salatalıklar. Biz bu hafta biliyorsunuz pazara çıkamamıştık. O yüzden artık marketlerden, manavlardan aldık bu şekilde. Limonları babam veriyor arkadaşlar. Onlar birkaç haftadan beri limonlar her hafta verdiği için bitmiyor. Bu hafta çıkamadık pazara. Babam da demiş yani neden gelmediler acaba, ben bir şey veremedim diye üzüldüm falan demiş işte. Kız kardeşimlere vermiş, bize veremedi diye. Yani birçok çünkü kalıyor babamın da, onları bize de veriyordu. Ama biz de gittik böyle marketten aldık artık pazara. Çünkü Feridun uyuyordu iş çıkışı. Ben de inemedim çocukla. Burada da yine elmalarımız. Balkonda da var bir kasa elma. İşte bunları da aslında değerlendirsem diye hazırlayalım arkadaşlar. Bayağı bir elma da var. Ziyan olmasınlar. Güzel bir elmalı kurabiye belki bilmiyorum bugün yapabilir miyim? Böyle bakalım. Evet bebeğim, dolabımızı kapatalım. Kimi arıyorsun? Dur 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 dur. Arkadaşlar görüyorsunuz. Babasının telefonuyla başkasını aramış.
İyice uykusu geldi, o yüzden ağlıyor. Anneciğim başkasını arıyorsun bebeğim. Böyle telefonları ele geçiriyor ve başkalarını arıyor bu. Yemedi bakın, bunu da bana pişirtti, yemedi. Prenses bebek. Uyutacağım şimdi. Uykusu gelince böyle ağlıyor. Bir süpürge yapacağım. Meva'yı öncelikle uyutmam gerekiyor. Buraları toplayacağım. Buraları da size göstereyim. Birazcık dağıldı. Evet, barbunya yemeğimizi hazırlıyoruz. Şimdi böyle havuçlarımı minik minik doğradım ve birazcık kızarttım. İçerisine de ince kıyılmış soğanımı katıyorum. Ve bunlarla da birazcık kavuruyorum. Birazcık soğanlarımızı da öldürdükten sonra yani birazcık pişecek. Suyla da şöyle biraz kavuralım. Şimdi arkadaşlar şöyle barbunyalarımın ben suyunu süzdüm. O siyah suyunu süzdüm ve şöyle atıp hemen tuzunu katıyorum. Ve ısıtmış olduğum suyumu, yani kaynak su döküyorum üzerine de. Şöyle bir karıştıralım. Evet, akşama da böyle barbunya yemeğimiz. Şimdi birazcık çok az zeytinyağı katıp şöyle hemen zeytinyağımdan da birazcık katıyorum. Evet. Şöyle bir karıştıralım. Suyunu çok az daha katıyorum arkadaşlar. Çok da böyle yani yemek biraz çok az sulu görünsün. Yani çok da böyle koyu olduğu zaman hoş olmuyor. İşte pişsin. Buraya da şöyle göstereyim.
Şöyle güzelce yıkatmış olduğum kayınvalidemin gönderdiği erikler vardı. Kuru erik kuruları. Onları da bir taraftan komposto olarak yanına doğal erik kurusu. Ben bunun kompostosunu ve bu şekilde bunları böyle eriklerini yemeyi çok seviyorum. Yemeğin yanına da güzel oluyor. Ve bir de pilav yapacağım. Pirincimi ıslattım. Şöyle pirincimi ıslattım. Pilavımı en son yapacağım. Şimdi hemen süpürgemi tutuyorum. Arkadaşlar çok böyle evde bir şeyler kırdığımı size söylemiştim <laughs> daha önce. Buraları sileyim derken şu kettle'ın, yani çaycının üzerindeki bu <laughs> çaydanlığını düşürdüm ve kırdım. Yani görüyorsunuz ne kadar sakar olduğumu, ama tabii ben böyle kırılan şeylere üzülmüyorum yani. Çünkü hani kırılmış gitmiş yani, bunun arkasından üzülmeye gerek yok. Şimdi bunu atacağım arkadaşlar. Burası da ben plastik zannediyordum, cammış. Plastik olsaydı kırılmazdı tabii. Altını kullanacağım artık kettle olarak, su ısıtıcı olarak. Üzerini çünkü kırdım. Çay demliyordum burada. Şimdi şey var arkadaşlar. Bunlardan ben 4 tane kazanmıştım yeni üyeyken. Yani yeni üyeyken derken yeni ilk müdür olduğum ay 4 tane kazanmıştım. Bir tanesini üyeme gönderdim hediye olarak. Çekilişle ona çıktı. Şanlıurfa'ya göndermiştim. Neyse böyle bunlardan ben bir tanesini babama verdim. Geçen gün babam gelmişti. Ona vermiştim. Bir tanesini de ben kullanıyordum. Bir tanesini üyeme gönderdim. Bir tanesi de duruyor arkadaşlar. Onu çıkartırım. Yani o yüzden çok da önemli değil. Bir tane daha var zaten yedekte. Bunu hemen atıyorum. Cam kırığı oldu her yer. Burası bayağı bir küçük küçük camlar var burada. Burasını bir peçeteyle öncelikle toplattırıp daha sonra sileceğim. Sileyim derken bu biraz yamukmuş. Böyle sallandı ve üzerinden düşüp kırıldı. Neyse, su ısıtıcı olarak kullanırım. Yeni çaydanlık alacağım zaten kendime. O şekilde yani sakarlığımı sizlere <laughs> göstermiş oldum. Barbunya yemeğimi sizlerle de şöyle göstereyim. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Havuçlu barbunya yemeği. Kendi bahçemden olan barbunyalar ve çok güzel pişti. Şöyle. Evet. Yemeğimiz hazır.
Arkadaşlar temizliğim bitti. Şöyle size yemeklerimi göstereyim. Barbunya yemeğimiz hazır. Şöyle bir karıştıralım. Görüyorsunuz. Suyu ve kıvamı tam yerinde, yani normal. Bunu da kapatıyorum. Yanına bir de salata yaparız. Böyle hazır bakalım. Ecrin Su dışarıdaydı ama gelemedi daha da. Ha, orada oynuyor, gördüm. Prenses bebek. Bu da uyandı arkadaşlar. Getir açalım anneciğim. Su mu içeceksin? Prenses bebek. Açabilirsem. Al. Temizliklerimiz bitti. Şöyle Mevoş bütün bebekleri, oyuncakları yere dökmüş oynuyor. Buraları süpürdüm, sildim. Böyle temizledim. Eşim de uyuyor burada koltukta. Burada banyomu da yine temizledim, sildim. Çamaşırlarımı atmıştım. Renklileri onlar durmuş. Kapatıyorum. Şimdi onları asacağım birazdan da. Yine yatak odamı temizledim. Kapatayım. Çocuk odasını temizledik. Ecrin Su'nun odasını temizledik. Şurada kitapları var. Onları dağınık bir şekilde ve pijamalarını dağınık bir şekilde bırakmış gitmiş. Onları da bilerek toplamadım. Gelince kendisine toplattıracağım. Çünkü biraz dağınık bırakıp gidiyor. Böyle temizliklerimiz oldu.
Hayır, dışarı bugün gittin Meva. 2 defa dışarı gidemezsin. Hiç çorap tutmuyor ayağında. O zaman videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bugünlük videomuzu da. Kapatalım yani. O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşürüz. Anneciğim ağlama bak, seninle birlikte paketi açacağız, gel. Her şeyi ağlıyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi paketi açacağız. Meva Asel'le gel bak, senle bak şurada, hemen şurada halının üstünde açalım. Oturalım o. Oturduk. Açalım mı prensesim? Açalım hadi, şöyle keselim bakalım. Wow <laughs> yapıyor. Wow yapıyor. Çek elini ama açılmadı daha. Açılmadı bak, açacağız. Ayağına gelmesin. Bir de şu taraftan da açalım annem. Yukarı kaldıralım bıçağımızı. Evet. Sürpriz, bakalım ne varmış içinde. Dökülmeden gelmiştir umarım. Wow! <laughs> Ne varmış anneciğim? Bakayım. Evet. Böyle ıslak mendil almıştık. Onu hemen alıyoruz. Ver onu bana. Bak onun kapağı açılmış mesela kargoda gelirken. Böyle olabiliyor bakın. Hasar geçirmiş biraz. Ama anneciğim her şeyi açma bakalım, o kremi falan hemen. Bunu al, bunu sen. Bunu al. Heh. Kendime saç boyası aldım arkadaşlar. Bu sefer kestane kızılı aldım. Daha önceki rengi karameldi. Şimdi şu anda kestane kızılına saçımı boyayacağım. Bugün annem geldi. Bir tane o da sipariş verdi. Dedi saç boyası alacakmış. Senden alayım dedi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da böyle farmasi ürünlerimi tanıtarak sona erdirmek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hep farmasi farmasi bahsediyorsun. Belki sıkılanlar oluyordur eminim. Tahmin edebiliyorum ama yani sıkılmanıza gerek yok. Bu benim işim ve ben bu işimi yaptığım sürece bu işimden ara sıra bahsetmek zorundayım. Çünkü neler yapıyorsam hani onu bahsediyorum sizlere. O yüzden sıkılacak bir durum yok yani. Onun dışında faturamı merak edenler varsa 178.30 34. 178,5 TL tutarı var bu ürünlerimin. Ama ben artık hem doğal ürünler kullanıyorum. Bir kere 3 aydan beri falan Meva'ya böyle sürekli bu şampuandan kullanıyorum ve çok az kullansanız bile çok köpürüyor. Uzun süre gidiyor yani 3 ay falan gidiyor şu bebek şampuanı. Bu da el kremi zaten. İşte göz farı, kalem tıraş. Şu rengi aldım bakalım. Ruj olarak tamat ruj. Bu renk yoktu. Bakalım, bilmiyorum bana gider mi? Saç boyasını da hemen denemek istiyorum en kısa zamanda. Çok merak ediyorum. Şöyle amonyaksız ve zeytinyağı özleriyle yani zeytinyağı içeren etkili bakım demiş. Böyle arkadaşlar saçımı da bir boya. Aslında ben çok saç boyayan birisi değilim. Ben 3-4 defadan beri saç boyuyorum. Normalde hani bu yaşıma kadar saç boyamış insan değilim. Doğal saçımla yani duruyordum ama artık böyle arada bir değişiklik istiyorum o yüzden. Böyle. O zaman videomuzu kapatalım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.